X on beş eksi üç iyonuyla iyonu iki elektron verdiğinde yükleri aynı oluyormuş. Kim verecek? X iyonun verecek. E versin. Elektron verdikçe yüküm azalır mı artar mı? Karıştırmayalım. Elektron verdikçe yüküm artar. Aldıkça azalır. Bir daha elektron ne? Aldıkça yüküm ne olur? Azalır. Yük azalır. Elektron verdikçe yüküm artar. Şimdi dikkat. İyonu iyonuna elektron veriyor. Veren kim? X. O zaman verdiği için yükünü arttıracağım. Ne olacak X'in yükü? iki arttırırsam eksi bir olacak. Y iyonu iki elektron verdiğine göre, yani Y'ye verdi, Y aldığına göre yükü ne olacak? Azalacak. Yani M eksi iki olacak. Diyor ki yükleri aynı oluyor. Eksi birim M eksi iki eşit olacağına göre M değerim buradan ne gelir? iki eklersem artı bir olarak gelir. Artı birdir. Doğru. Değişimde iyonunun tanecik çapı küçülür. Kardeşim elektron veren nedir? Küçülür. Alan büyür. Elektronu kilo gibi düşün. Alan şişmanlar, veren zayıflar. O zaman X verdiği için çapı küçülür. Değişimde çekirdek çapı, dikkat. Ne çapı? Çekirdek çapı. Kardeş biz elektron alıp verirken çapa dokunmuyor, çekirdeğe dokunmuyoruz ki. Çevredeki elektronları alıp veriyoruz. Çekirdeğin çapı ne yapmaz? Artmaz. Tanecik çapı deseydi o zaman artardı evlat. Cevap ne geldi? bir iki geldi. Sırayla gidelim, sonra karıştırıyorum, şuna bakacağım. Nedir? Hangilerine ulaşılabilir? Mağaralarda sarkıt, çözünme çökelme tepkimesine örnek. Mermer heykelleri asit yağmurları ile aşınır. Asit baz tepkimesi. Yanan bir kibrit oksijen gazı bulunan deney tüpüne sokulduğunda alev güçlenirken karbondioksit bulunan bir deney tüpüne sokulduğunda alev söner diyor. Bakalım. Yeraltı suları birbiriyle karıştığında suda bulunan bazı iyonlar etkileşerek az çözünen tuzlar oluşturuyor. Kardeşim sarkıt dikit dediğin şey suda çözünmeyen tuzlar değil mi? E o tuzlar normalde o mağaraya gelen sular içerisinde çözünmüş durumdaydı. Orada tepkimeye girdi. Tam olarak bunu anlatıyor. Doğru. Mermer bazik bir yapılı maddedir. Bakalım asit yağmurları ile ne yapar diyor? Aşınır. Lan ben asidim, seni aşındırıyorsam eğer demek ki sen benimle tepkimeye giriyorsun. Yani ne karakterlisin sen? Bazik karar, karakterlisin. Bu da doğru. Hatta mermerlerimiz ee, lavabolardaki demeyeyim de mutfak taşları özellikle mermer olanları ne diyorlar? Limondur, sirkedir. Koymayın tezgaha diyorlar. Neden? Aşındırır çünkü.
Karbondioksit yangın söndürücü olarak kullanılabilir. Kardeşim karbondioksit bulunan deney tüpüne sokulduğunda alev ne yaptı? Söndü. Yangını söndürdü. O zaman buna da ne yapabilirsin? Ulaşabilir. Cevabım Edirne gelir. Burada periyodik cetvel geldim. Hidrojen şuradaydı. Unutmadan bu da kim abi? Helyum. Dolayısıyla helyumsa değerlik elektron sayım iki. bir A grubundaki Z alkali metal, eyvallah. Y elementinin T ile oluşturduğu kararlı bileşik. Y elementi kimle birleşik oluşturacak? T ile. Kararlı bileşik iyoniktir. Şu bölge istisnasız geçiş metali. Bu da ne? Flor, klor ve brom. Yani ametal. Metal ile ametal evliliği iyoniktir. Eyvallah. Elektronegatifliği en büyük olan kim diyor bize? T diyor. Her yeri karaladım. T, M gözükmüyor. Nerede T? Aha burada. T nerede? yedi A'da. Bu zaten kararlı. Bunda elektronegatiflik falan yok. Dolayısıyla bunlar içerisinde elektronegatif en büyük olan yedi A'daki olan kimdir? T'dir. Geldim abi. Y bileşiklerinde artı alır. Evet. Ama eksi değer alamaz. Çünkü tekrar ediyorum. Şu bölge nedir? Geçiş metalleridir. Geçiş metalleri her zaman pozitif değer alır. Ha, içinde bazıları değişken değerlikli, bazıları sabit ama bu değişken değerlik artı olarak değişiyor. Artı üç, artı iki gibi. Artı eksi olarak değişmiyor. Unutma. Evet. dört. Polarlık, apolarlık. Hem A Y T'nin hem T Y T'nin olmazsa olmaz konusu. Doğru olabilmesi için hangi iki molekülü yer değiştir diyor. Kardeşim iki atomlu olan moleküller direkt apolar. Şey polar. İki atomlu X Y olanlar. Bunda sıkıntı yok. Amonyak Lewis yapısında ortaklanmamış elektron çiftim var merkezde. Bu da polar, sıkıntı yok. O zaman burada sıkıntılı olan karbondioksit. Lewis yapısını yazarsam aha burada merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yok. Yani apolar. Değişecek. Geldim. Abi karbon ve hidrojenden oluşan tüm bileşikler apolar, sıkıntı yok. X Y'nin zıttı olan X iki o da apolar, sıkıntı yok. Abi suyun polar olduğunu ebeniz dedeniz yedi sülaleniz biliyor. Kırık doğru şu şekilde. Dolayısıyla su polarsa suyla karbondioksidi yer değiştirmem lazım. Hangi şıkta var kardeş? Adana'da var. Anlatabilebildim mi?
Evet, beş numaralı soru. yüz on derecede gazları soğutulduğunda ilk önce Y gazı yoğuşur diyor. Abi yüz ondan aşağı doğru iniyorum ben. yüz ondan aşağı indiğimde ilk uğrayacağım durak doksan derecedir. Yani Y gazım değil, kim gazım? Z gazım yoğuşur gitti. Bir atmosferde nedir? otuz beş derecede yalnız Y maddesinin tamamı gaz halindedir. otuz beş dereceye bakalım şimdi. Erime noktasının üstü, kaynama noktasının altı. Y'ye baktığımda erimenin de üstü, kaynamanın da üstü. Z'ye baktığımda erimenin üstünde, kaynamanın altında. Yani bunlar sıvı, bu madde ne halindedir? Gaz. Yalnız Y maddesinin tamamı gaz halindedir. Doğru söylüyor. Peki tamamı kelimesini niye kullanıyor? Hani sıvılar her sıcaklıkta buharlaşıyor ya. Bir kısmı buhar olabilir o yüzden. Üçünün de sıvı olduğu sıcaklıkta buhar basıncı en küçük olan Z'dir. Kuzum, buhar basıncını yorumlarken ne yapacaksın? Tanecikler arası çekim kuvvetiyle ters orantılı. Yazalım istersen. Tanecikler arası çekim kuvvetiyle ne orantılı buhar basıncım? Ters. Tanecikler arası çekim kuvveti kaynama noktasıyla ne orantılı? Doğru. Dolayısıyla Z'nin kaynama noktası hayvan gibi yüksek olduğundan buhar basıncı da tam tersi tanecikler arası çekim kuvvetinin yüksek olmasından dolayı küçük olacak. Cevap iki üç gelecek. Evet. beş böyle. altı. Ne diyor bana? pH'ı yedinin altında olduğunu öğrenmiş. pH'ım yedinin altındaysa asit. Adam da diyor ki pH yediden büyük olunca toprak daha iyi verim veriyormuş. O zaman bunu ben bazlaştırmam lazım. E baz eklemem lazım. Kardeş, tuz ruhu eklersen pH'ı sıfıra yaklaştırırsın. Sirke eklersen yine sıfıra yaklaştırırsın. Geldim. Potasyum nitrat, potasyum koktan gelir. Dikkat. N O üç nitrat kezzaptan gelir. Yani bunun bazı da kuvvetli, asidi de Edirne şıkkım nötrdür. Hiçbir alt olmaz. Şimdi Adana ile Bursa. Kalsiyum karbonat. Kardeşim bu kalsiyum hidroksidin katyonudur. Bu da kardeşim karbonik asidin anyonudur. Bu asit zayıf asittir. Bu da kuvvetli bazdır. Kuvvetli bir bazda zayıf asidin evliliğinden oluşan bu tuz bazik bir tuzdur. Aradığım cevap Adana'dır. Peki amonyum nitratın amonyumu amonyaktan, nitratı ise kezzaptan gelir.
Kezzap kuvvetli bir asit, amonyak ise zayıf bir bazdır. Bu evlilikten oluşan bu tuz da anasına çeker. Kuvvetli asidik olduğu için asidik olacaktır. Cevabım Adana geldi. Evet, yedi numaralı sorum. Kesinlikle doğrudur diyor. Aynı tür atomlardan oluşan saf madde elementtir. Aynı tür moleküllerden oluşuyorsa bu adam O iki, O iki, O iki de olabilir. Dihidrojen monoksit, dihidrojen monoksit, dihidrojen monoksit de olabilir. Yani element de olabilir, bileşikte dikkat. Farklı tür atomlardan oluşmuş aynı tür molekül demek. İçindekiler farklı ama tekrarlanan madde aynı madde demektir. Bu bileşiğin tanımıdır. Örneğin karbon dioksit, karbon dioksit, karbon dioksit diyelim. Tekrar ediyorum. Birimin içindeki atomlar farklı. Tekrar eden birim aynıysa bu adam nedir? Bileşiktir. O zaman geldim. X'in element olduğu aynı tür atomlardan oluştuğu için kesin. Y ve Z için Y element ya da bileşik ama Z kesin bileşik. O zaman bu kesin doğru değil. X kesin element ama Y element de olabilir bileşikte. O zaman sembollerle gösterilir ifadesi de kesinlikle doğru olmaz. Bileşikler formüllerle gösteriliyor. Cevabım yalnız bir geldi.